Arkadaşlar herkese merhabalar. Duyuru yapacağım. Bugün sizlerle J V J adlı bir hesaptayım. Bu hesap benim ikinci bir hesabım. Ve bu hesapta challenge'lar yapacağız. Siz bana challenge yazın, ben yapayım. Bu hesapta yapacağım. Bakın bu hesabın hatta karakterlerini şöyle bir göstereyim. Ona göre yazın yani. Böyle. Böyle karakterleri var. Karakterleri çıkartırız belki. Belli olmaz yani. Videosu siz challenge falan yazdığınız zaman gelebilir arkadaşlar. Ne hala duruyorum arkadaşlar. Yani bugün challenge'lar yapacağız bu hesapta. Siz şey challenge yazacaksınız, ben de yapacağım. Mesela nasıl Lazali falan Y B J yapıyor. Öyle. Yani öyle yapacağım. Siz bana challenge'lar verin, ben de yapayım arkadaşlar. Siz haydi arkadaşlar, görüşmek üzere.